Bize bildiriyor. Nisa suresinin 168. ayeti kerimesine geldik. İnkar edip zulmedenleri Allah asla bağışlayacak değildir diyor. Ve zulmedenler sonunda pişman oldu, döndüler. Bir haramiler, hacca gidenler, o kervanları basanların bir başkanı vardı. İsmini unuttum şimdi. Sonunda pişman oldu, döndü. Ağlayarak, yalı ayak, başı açık, yalın ayak. Efendim Mekke yollarına düştü. Kim o Mevlüt bir tane mi bir tanesi? Falancı efendim tövbe etti, tövbe etti diye söylüyordu. Onun bir şeyi vardı. Yazıları. Ne kadar zalim olursan ol, ne kadar günahkar olursan ol, sonunda pişman olduğun takdirde Allah senin günahlarını bağışlar. Dünyada bağışlanmayacak hiçbir suç yok. Allah indinde ama. Ve o zaman ben bir devleti yok edeyim, efendime söyleyeyim, anayı babayı yok edeyim, bilmem efendim akla gelmedik faizlerle, kötülüklerle yapayım, sonra tövbe edeyim, ben temize çıkayım. Aklına gelir değil mi vereceği? Gelir. Demin ben ne dedim? Ne kadar günahkar olursan ol, dünyada yapmış olduğun tüm zulümleri döndüğün zaman Allah kabul eder. Seni tevbeni kabul eder. Hocam, hep ayetle söylüyorsun. Ya ayet var mı? Sen söyle ayeti. Yok. Hacca gelip diyor, tevaf ettiğiniz zaman, Sefa ve Merve'yi diyor say yaptığınız zaman, makamı İbrahim'de de 2 rekat namaz kıldığınız zaman ananızdan yeni doğmuş gibisiniz diyor. Hocam o kadar zulüm nereye gitti? Ha. Şimdi anlatacağım sana. O kadar zulmü Allah sana yaptırdıysa, sen de o zulme maruz kalıp eziyetini çektiysen cennette sana saraylar veriyor. O ta onda hakkını helal edene kadar veriyor. İşte kullarını çok seven Allah birbirlerini bu şekilde bağışlıyor. Ya.
Allah'ın büyüklüğü bu. Şimdi gel de Allah'ı sevme. Gel de şimdi Allah'tan efendim ümidini kes veyahut da Allah'tan tövbeni esirgeme. Evet. Esirge yani esirgeme, tövbeni esirge gel de. Ya böyle bir sahibimiz var. Şimdi insan babasını ne kadar sever değil mi? Babası bu. Onu büyüttü, sahip çıktı efendim. Bugün mezardan çıksa sırtında alır taşır. Ya babamı da Allah yarattı. Hepimizi Allah yarattı. Öyleyse sevilecek biri varsa diyor Allah, o benim. En çok korkulacak biri de varsa o da benim diyor. Evet. Allah deyince kalbin titreyecek. Gözlerinden Allah aşkına yaş gelecek. Burnunun da kemiği sızlayacak. 168. ayeti kerimesine geldik. İnkar edip zulmedenleri Allah asla bağışlayacak değildir diyor. Biz burada anlattık zaten onu. Ama burada okuyalım bakalım ne yazmışız. Onlar başka bir yola, onları başka bir yola iletecek de değildir diyor. Kafir olup zulmedenleri o hal üzere bulundukları müddetçe Allah onları bağışlayacak değildir. Bunlar kötü bir yoldadırlar. Manası o. Burada ne diyor? Onları başka bir yolda iletecek değildir diyor. Yani onlar kötü bir yoldadırlar. Manası bu. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır diyor. İnkar edip zulmedenleri Allah asla bağışlayacak değildir. Onları başka bir yola iletecek de değildir. Doğru ise kafir olup zulmedenleri o hal üzere bulundukları müddetçe Allah onları bağışlayacak değildir. Bunlar kötü bir yoldadırlar. Mütercimler ayeti kerimeleri açarlarken insanların en ufak bir hataları da olsa sanki Allah-u Teala'nın zatına dönen bu insanları Rabbimiz affetmeyecek şekilde kesin bir kelam kullanarak ayetleri açıyorlar. Ayetin doğrusu yukarıda açılmıştır. Allah-u Teala tevvab sıfatını, tevvab kapısını açık tutuyor. İnsanların zatına dönmesini bekliyor. Burada aklıma Mevlana Hazretlerinin bir kelamı geliyor. Ne diyor? Dergahımız ümitsizlik dergahı değildir diyor. Tövbeni 10 defa, 100 defa, 1000 defa da bozduysan yine gel. Her ne olursan ol diyor, yine gel. Evet. Allah kullarına çok merhametli, çok bağışlayıcıdır.
Ayetin doğrusu yukarıda açılmıştır. Allah-u Teala tevvab sıfatını, tevbe kapısını açık tutuyor. İnsanların zatına dönmesini bekliyor. Tevbe edip Rabbimizin zatına dönen hiçbir insan yok ki Rabbimiz tevbelerini kabul etmesin. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimesinde ben tevvabın, tevbeleri çokça kabul edenim buyuruyor. Tevvab. Evet. Bu ayeti kerimeye göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle söylüyor. Sizin günahlarınız gökteki bulutlara da erişmiş olsa, siz sıddık kalpte bir tövbe ettiğiniz zaman Allah-u Teala o sizin günahlarınızı haseneye tebdil eder. Yani affeder. Demin de anlattık zaten ne kadar büyük günahkar olursan ol. Ancak orada bu durumda kafir olup da zatına dönmeyen ve o hal üzere ahirete intikal edenleri Rabbimiz affetmez. Niye affetmez? Yani bu kadar affedici olmasına rağmen insanları da hatalı da yarattı. Ben de orada hakikati gördüm. Allah'tan af diledim. Tevaptı. Affetsin. Affetmez. Hocam hep ayetle söylüyorsun. Ya bir ayet daha söyle. <laughs> Biz rahmetini üstümüzden kaldırdığımız kimseye hiçbir kimse şefaatte bulunmayacak. Peki hocam Allah zalim mi? Şefaatini üzerinden kaldırıyor. Ha, Allah bizi dünyaya kendimizin nasıl bir insan olduğunu ispatı için gönderdi. O kendini artık Allah'a ispat etti. Sen benim Rabbim değilsin, beni yaratmadın diye inkar etti. Bunun inkarı kendi kalbinde bu mühürlü, ahda mühür diyor. Cehennem ehli olduğunu orada ispatlıyor. Bu durumda kendileri de cehennemlik olduğunu şu ayetle ispatlıyorlar. Ya Malik, Rabbine söyle de üstümüzden azabı biraz hafifletsin. Evet. Rabbimize diyemiyor bak. Bak, cehenneme giren Müslüman var. Müslüman. Bu sefer kafir Müslümana diyor ki sen niye cehenneme girdin? Hani Müslümandın? Müslüman ne diyor biliyor musun? Benim yaptığım senden aşağıda değildi ki diyor. Rabbimin bana verdiği bu ceza az bile diyor. Bütün konuşulanları duyan Allah-u Teala benim kulum diyor, sen oradan çık. Senin imanın kemal buldu diyor. Çık oradan.
Sen de söylesene. Kafir oğlu kafir, sen de söylesene. Allah seni affetsin. Artık sen o damgayı yemişsin. Suyu ayırt edemezsin. Etsen suluktan çıkar. İki hidrojen, bir oksijen suyu meydana getirmiş. Bunlardan, bu elementlerden bir tanesini çıkar, su ortadan kaybolur. Ruh bir daha ortadan kaybolmayacağına göre bu o şekilde kalmış ve damgayı yemiş. Kafir artık da. Evet.